Uyu.
Tamam, her şey yolunda.
Yeme ha. Bak iki köfte getirdim. Sebze yok mu lan?
Sana helal olsun. Şimdi ben de örümcek kesmeye gidiyorum. Hava kararmadan. Yakında var mı?
Var aşağıda biraz. Bir dakika.
Nerede lan?
Haritayı aç.
Nerede?
Ya bize ağaç lazım, ağaç. Tuzak için.
Tamam, bir tane vurayım. Tunç. Bit olayını çözmeye çalışırken bir önceki boşa gitti abi, kusura bakma. İyi yayınlar. Herkese selamlar demiş. Eyvallah Tunç.
Allah Allah. Bunlar nasıl böyle böyle şey oldu ya?
Heh. Şimdi Tuna pusula.
Abi artık bu arada bu arada
Heh.
Abi bana
bahçelerimizin tamamı Dragon Dragon şeyi.
Hı.
Dragon ne?
Aa, ben yiyebiliyor muyum Dragon'u?
Abi sen Viking misin? Tabii ki yiyebilirsin.
Ha yerim değil mi? Tamam. Kafa gitti.
Health dolduran.
kutularıyla geliyorlar lan.
Koa, Koa sende kaç ağaç var?
Aynen.
Koa.
Abi ben odun mu diyorsun?
Odun ha ağaç, ağaç, ağaç. Yani
Ağaç yok abi, odun var.
nasıl şey ağaç kesmedi mi hiç? Kestin kütük mü? Neydi bunun ismi ya? Lok.
Şimdi et alırken peşime taktım bunları ya.
Odun işte.
Var mı? Kaç tane var?
Emre abi sen gecikmedin abi. Rahat ol. Zaten internet patladı. Daha doğrusu upload vardı. Ge- geç başladık biz de. O yüzden tadını çıkar ya. Yalnız et alacağım diye. Heh. Şimdilik iki etle geldim. Kısa günün kârı idare edin.
Valla dört tane ben getirdiğim için yani evin kadını yemek avlar, yemek yapar, evi düzenler. Yani gider ona silah da verir. La bu ne biçim kadınlık lan? Bu ne biçim kadınlık?
Oğlum.
Ne olmuş abi?
Türk kadını kahramandır lan. Ne olacaktı?
Türk, Türk kadını hemen Türk bak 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 nasıl sen nasıl oynuyorsun izleyiciye? <gasps> Nasıl oynuyorsun? Bak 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 bak.
Öyle. Beyle beyle o.
Böyle böyle kesinlikle böyle böyle.
Olcay demiş ki Olcay Ekin uzun zamandır takip ediyorum. Test otomasyon mühendisi olarak Turkcell'de danışmanlık yapıyorum. İşteki ilk yılım seviliyorsun demiş. Güzel. Şimdi e, komünikasyondan da bir bacağı attık.
Bir dakika. Komik. Benim şikayetim var.
Kime?
Türksel.
Hayda. Türkçe.
Türksel'e.
Tabii la. Hemen söyle. Hemen söyle.
Güzel.
Şaka şaka.
Söyle söyle.
Ya
Yayında söyleme.
Adam burada.
Şaka.
çık.
Eyvallah Olcay. Hayırlı olsun bu arada. Boşluk yayından sonra.
Sık. Sikerim.
Al maili, yakala, ismini cismini biliyorsun. Yakala yayından sonra kıstır köşeye.
Türksel, Türksel, Türksel olalı.
Aa bak Judy demiş ki Judy ya da yanlış okumayayım. Az önce dört yaşındaki kuzenim kontrol edeyim dedim. Kuan'ın Daisy videosunu izliyordu, gurur duydum demiş.
Hey.
Vay.
Ya.
İşte böyle.
Siri, hayır Siri değil, Zire. Ee, iyi yayınlar sevgili Panda, sana Sayın Nar ile sevgili Boş'ta ve özellikle Huzuzi'ye selamlar olsun.
Yerel.
Selamlar, selamlar efendim.
Özellikle.
Hoş geldiniz.
Huzuzi selamı alacak da devirdi yatıyor. Gerçi ben de yatıyorum.
Yatıyorum.
Şimdi
Tamam, ben iyiyim. Evet, aksiyona mı giriyoruz? Şimdi
Abi örümcek avlamamız lazım. Daha çok köfte istiyorsan ve daha çok mücok almak istiyorsan.
tamam. Tamam, ayı gibi örümcek kesiyorum abi ben. Şu köfteyi de alıyorum yanıma. İki köfte, sizin açlık durumunuz ne?
ee, doksan iki
Yani
dolu.
Lan benden de etek çıktı.
<laughs> Abi hepimiz etek giyse sen de etek giy, Tuna da giyse etekleri. Üçümüz de etekli.
benim zırh yetmez. Neyse, tamam olsun.
Sana sana zırh yapayım mı? Sana zırh yapayım mı?
Vallahi iyi olur. Seni, seni var ya et manyağı yapacağım boş.
Abi ama odun lazım. Odunumuz yok. Odunumuz.
Nusret.
Ee, ev yaptım ben.
Nusret et. Nasıl atacaksın tuzunu çok merak ettim. Ha, böyle böyle.
Pat pat. Pat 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 pat. La siz değil oğlum, siz ne yapıyorsunuz? Siz niye bana dalıyorsunuz? Ya mal mısın? Git seviş, nerede sevişiyorsun? Allah Allah.
Belki seni sevmiştir.
Sevmesin. Ben sevmiyorum şahsen. Başka başka örümcek, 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 örümcek aşağılara.
Abi tuzağın orada bunlar var.
Tamam.
Niye bunlardan var tuzağın orada?
Oğlum samana da ihtiyacımız var. Games of Bull. Arkadaşlar ha arkadaşlar havalı havalı geldiler ama ben de kısmetse Game Designer. Hadi yolun açık olsun Games of Bull.
Lan dur.
Valla doğru işi yapan şeyde e, teknoloji alanında
Abi bu tuzaklarımızı yedi.
Kim tuzaklarımızı yedi?
kim yedi lan?
Çiçek.
Çiçekler tuzaklarımızı mı yiyor? Ondan mı az kaldı
Evet.
O yüzden mi azdı tuzaklar?
tuzaklarımız?
Evet.
Oğlum hemen öldürmemiz lazım onları.
Öldürüyorum ben öldüremem.
Ama dur. Ama bir dakika, kelebek var. Önce kelebek daha önemli.
Oğlum çok saçma. Emin misiniz o? Oha, o çiçeklerin tuzak yediğine.
Evet. Evet kalkanı buraya bıraktım Tuna. Kalkan istemiştin onu verdim.
Oğlum aşağı. Oo boy.
Old boy mu?
Kelebek göre Old Boy diye film var ya.
Ha, evet evet. Old boy, old boy.
<laughs> O bad boy.
Bad boy, bad boy. <laughs> Tamam kardeşim. Ya Tuna şu tuzakları öldür ya.
Bad boy.
Dur hacı. Dur dur. Dur. Sana sana taktik yapacağım.
Vurma, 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 vurma hocam.
Ah.
Tamam, zırhım düştü. Olsun.
Gel zırh var, gel, gel zırh var. Tuna gel şu zırhı al. Tuna mermeri mermeri bırak balık avlama
Kelebek.
Hacı burada devlerin aşkı yaşanıyor.
tutmuşsun. Devli.
Abi bir yerde üç tane dev var.
Hı.
Gördün mü onu?
Hı.
Çok güzel taktikti Allah için. The best taktik ever.
Tuna! Tuzaklara gel.
Nereye?
Tuzaklara, tuzaklara.
Tuzak Abi.
Kurt mu geliyor?
La tuzak. Ya gel.
Ben tuzaklardayım.
Şunları vursana. Kalkanı vereceğim adama da çiçekleri vursun. Bana vuruyor.
Ya benim kalkanlı tüfeğim
Oğlum sana vuruyorsa ona da vuracak abi.
Ama ona kalkan ver Umico. Abi gelmiyor musun? Tamam gittim ben ya. Uf, tuzak yaptım ya.
ölüyorum.
Aa.
Bıraktım yere tuzakları.
Boşluk bana köfte yapar mısın lütfen?
Vallahi tuzak yapıyorum abi. Lazım olan bir şey.
Lütfen bana. Boşluk lütfen bana tuzak yapar mısın?
Bana da.
Lütfen boşluk lütfen. Lan Haydar var burada. Neden Haydar var burada?
Önceki bölüm.
Aa, var. Aa, geri mi geldi?
Evet.
Onun arayolu bulmuştur.
Burada bir Haydar var uzakta.
Açın açın gidin la. La gidin la. La keşke şu flüt olsa.
Oo.
Azgınlar.
Üzerime alınmıyorum.
<laughs>
Yani her şeyin bir sınırı var.
Yok yok. Sıkıntı yok. Sizde bir sorun yok. Yani bunda da bir sorun yok.
Ne,
Bırakalım gençler çiftleşsin de biraz etlerden açıkta çiftleşirlerse onlar olmasın.
ne de o ne, neyse bir şey demeyeyim. Ne de olsa takip ediyorsun beni. Tuko Bey.
Evet, alacağım zırsız mırsız ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ah goddammit. Yemedi. Ne oluyor lan? Gider ayak da önce bana bir kafa atıyor sonra yere bırak, sıçıp bırak.
Ya ama sürekli böyle böyle olmaz ki ya. Sürekli ıslanıyorum. Oh. Açıklanıyorum.
Koa geleceğim mi? Ya Tuna geleceğim mi buraya ya? Bak bekliyorum ya.
Eve getirme şansın var mı zırhı?
Ya abicim şuradakini öldür, tuzakları dizeceğim buraya.
E, evin dibinde. Abi adam evin dibinde ya. Hemen sağında.
Neyse bıraktım ya.
Tamam ben geliyorum alırım. Şu anda et.
Yani tuzakları dizdim, ayrı ayrı duruyordu. O tuzaklar o hayvanın içerisinde, onu öldürüp yıkacağız. Yeni tuzak tuzakları oraya dikeceğiz. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun ki?
Et. Et. Getiriyorum.
Köfte için et topluyor abi. Ben de dragon fruitleri topluyorum sürekli. Yağmurda hani berekettir falan daha hızlı tarlalardan şey çıkıyor ya.
Vallahi.
Bakın bir sürü dragon fruit'umuz oldu.
Boşluk sana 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 kendimi affettireceğim. La bu haritaya ne oldu lan? Harita sapıttı bende. on altı etle geliyorum boşluk.
Ha, şemsiyeyi bırak.
Nice.
Köfte manyağı. Ya burada benim zırh kırıldı ya. Bizonlarla, sığırlarla şeyleri birbirine kırdırdım mecbur. Örümcek, iki örümcek kraliçe vardı. Şimdi
Oğlum yakıt nerede? Hayda yakıt yok.
Boktan yakıt olur mu?
Aynen aynen.
Bok çok.
Bokta.
Ve sümük de çok aşağıda.
Sümük o... Sümük ya healing cell.
Bayağı otuz kırk taneden bahsediyorum. Vereceğim misin boş?
Adam gidiyor, beni bıraktı gitti ya. Neyse.
Veriyor musun? Hava kararıyor lan.
Abicim şurayı yıksana sen. Şuraya gel gel. Yık yık şurayı.
Hava, gel gel hava karardı. Yarın tamam. Gel gel sakin.
Ya.
Gel gel gel.
Kurtlar gelirse apışıp kalırız. Söyleyeyim ben size. Hadi görüşürüz ondan sonra.
Ben, ben yatarım.
Ben kaçarım.
Buzdolabında etler.
Ben de ölürüm o zaman.
on yedi tane et var buzdolabında. Tamam mısın? Şu köfteyi yiyip yatayım ben. Diyeceğim yok. Köfte kalmamış. Olsun ben direkt yatayım ya. Haydi Allah rahatlık versin.
Lan kuş uyucumanın sırası mı? Sana burada...
<laughs> Yemiş.
Aa, ulan yemişleri şey yapıyorum.
Ne oluyor?
Yemiştir.
Abi Dragon Fruit'leri tohuma çevireceğim. Daha çok tarlada daha çok olsun diye kuşa besliyorum ki kuş da tohum versin.
Ha.
Uyudu.
Ha ben de bana mı diyorsun? Şey bana diyor sandım uyumak
Hayır ya.
Dedim neyi kaçırdım abla? Pablo Martin Bataşa. Yoksa Batala. Bat, Bataya.
Bataşa mı?
Bataşa'ydı. Evet ikinci ayında Bursa'dan selam olsun güzel insan seviliyorsun demiş.
Bataş. Burs.
Filozof iyi yayınlar Panda anca gelebildim. Bana da bir duvar yapacağız. Filozof. Zanpey uzun zamandır bağış atmak istiyordum. İlk bağışım iyi yayınlar. Boşluğa ve Koa'ya selamlar.
Selamlar.
Selamlar. <laughs> Aynen doldu.
Ha çok güzel. Çok senkron. Çok tatlısınız lan.
Ah.
Sağlığı yüz dört. Yeter. Gel Koa yatacaksan sabah olmadan.
Ben yatamıyorum.
<laughs> Bir fırt yatayım.
Bir fırt yat.
Asker nöbeti gibi oldu ama bu arada asker on... Oo iki yerden. Şöyle arada durayım.
Tuna taşları atsana sen.
Oğlum tezekler nereye gitti?
Tezekler sandıkta.
Benim kafa hayırlısıyla going to go.
Ama yatabilirsin de yatma şimdi. Gündüz yatarsın.
Şu sabah bir şey olsun.
Gündüz yatarsın mı?
E gündüz yatarsın. Kötü bir şey mi dedim?
Bu arada e, kaçan bağışları okuyacağım merak etmeyin arkadaşlar. Daha vaktimiz, yayınımız, videolar uzun.
Healing cell nerede?
Vaktimiz bol.
Hı.
Şuradan karnımı doyurayım.
Açlıktan ölüyorum, dur. Dokunma yemeklere.
Ver boşluk. Boşluk zırh ver bana.
Boşluk zırh ver. Boşluk bize zırh yap.
Boşluk zırh ver.
Zırh yapamam. Saman bitti. Tuzak yaptım.
Tamam ben hallediyorum. Nereye istiyorsun? Kimi istiyorsun? Gönder bakayım.
Gel gel. Şuraya gel. Gel şunu bir yıkalım önce büyümeden. Sen ne işin var lan burada? Tamam.
Aa kuş öldü lan.
Ya da kuş öldü mü?
Aa bunlara işte bunlara yanından geçiyor.
Oğlum.
La yukarıda Haydar var ha.
Oğlum kuş öldü.
Bir şey yapmaz.
Kuşu herhalde çok besledim ve çatlayarak öldü abi.
Çok besledin galiba.
Bak.
Ha yok.
Allah kahretmesin.
Kuşu lootlamışım ya.
Tamam mı?
Aa tuz, kuş var lan. Uçmasın o. Ha.
Ne uçmasın?
Kuş. Tamam.
Haydar yukarıda.
O bir şey olmaz da bu tuzakların sayısını çoğaltmamız lazım.
He.
Şunları yukarı taşısana. Bende yer yok. Taşı versene. Sende taş var üstünde. Taş var.
Tamam.
Ee, pusulayı ne yapacaksın bilmiyorum. Mermeri ver.
Al. Pusula ne işe yarıyordu?
Mermeri ver tamam.
Abi e, e, pusula mesela sende de pusula var, bende de var. Elimize aldığımızda haritada nerede olduğumuzu görüyoruz.
Ha tamam, güzel güzel icat. Ben şimdi tezektir, sümüktür, samandır toplayıp geliyorum.
Ama hepimiz olacak.
Tamam. Hepsini kırklayıp geliyorum.
Tamamdır.
Baya kırk bok, kırk saman, kırk sümük.
Boku ne yapacağız lan?
Yani tezeye çok gerek yok ama sen bilirsin.
Var mı şey tarlalar için tezek?
Var var.
Tarlalara...
kırktan fazla tezek var.
O zaman salla tezeyi. Saman ve sümük.
Şu.
Buradaki sümükler ne oldu ya?
Dur bir saniye. Çekil sen. Bizim evimin kapısı vardı.
Lan vurma. Vurmayın be.
Şimdi koridor olmuş.
Başlayacağım. Ben size...
Boşluk buraya bir şeyler mi ektin abi?
Yo.
Bir şey ekilmiş buraya.
Nereye ekilmiş lan?
Abi.
Bir tanesini ekmiş olabilirim ama ne ektim bilmiyorum. Ektim mi ya da?
Aynen ben Dragon Fruit ekiyorum sadece abi.
Şimdi önümüz yaz mı oluyordu? Ne oluyordu acı?
Önümüz yaz.
Ha. Artık bu yazdan sonra şu evi bir adam edip o zaman şeye inebiliriz. Tamam. Haritayı keşfetme oranımız ne? Oo, halletmişiz lan haritayı. Yo, bir de burada alakasız bir yer var.
Oy.
Link.
Harita çok büyük lan. Oğlum çok büyük.
Aa, benim haritayı açabilirim sana istersen.
Aynen. Yok vermiştin ya oğlum zaten daha önceki bölümlerden birinde. Hatırlasana.
Vermiş miydi?
Aha.
Daha ileride mi kaldılar?
İğne var mı lan? İğne. Arı iğnesi var mı hiç siyah? Ya da ne?
Arı iğnesi birinde olması lazım abi.
Yok, bende yok.
Ha, bir tane var.
Ee, boşluk sana zahmet ateş yakar mısın? Ben akıl sağlığımı doldurmak için uyuyorum da.
Sümükler burada. Şunlarla muhatap olmadan
Ha,
sümükleri toplayıp basıp gideceğiz.
tamam. Şu kış şapkası burada ne şu?
Boşluk.
Efendim. Daha erken oğlum dur. Ne heyecan ya? Bu heyecan ne dostum? Dostum dostum bu ne heyecan?
Heyecan.
Sen ne heyecansın ya? Ne heyecan yapıyorsun ya? Vallahi yerim ben seni ya. Heyecan çocuk ya. Vallahi helal olsun.
La açılın da şuradan şunları toplayayım lan. Açılın lan. Ya bunların sevişmesi ne kadar sürüyor acaba?
<laughs> Yani şimdi.
Ne yapacaksın? Dakika mı tutacaksın? <laughs>
Acı ama orada et var, şey var, sümük var. Bize lazım yani.
Ay bu kadar
Çok agresifler oğlum, yaklaşılmıyor lan.
bu kadar bu kadar da bu kadar meraklı olmaz kardeşim yani.
Yok karışmıyorum. Özgür bir ada burası. İsteyen istediği gibi de. Benim ama etime mani olmasınlar. Bak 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 şunlara bak. Manyak. Sanki şey yaptık. Yanındakine sarktık. Allah Allah. La bırakıp peşimi.
Ulan ben uyumadan önce kalp yapardım. Kalbi yaptıktan sonra yatardım. Hem canım hem de akıl sağlığım dolardı. Yok ama bizim takımda düşünen yok öyle bir şey tabii yani. Ne gerek var? Ne gerek var?
Arda demiş ki bu sabaha karşı iki sularında Resident Evil yedi yayın geçmişini izlerken kapı tıklaması, abone sesi gelince sondaki dolaptan geldi sandım ve paldır küldür salona koştum. <laughs> Seviliyorsun abi, iyi yayınlar. Üçünüze de kalp.
Selamlar.
Ben ona yayında bizzat şu an. Ulan diyorum herhalde komşuyu çok kızdım, çok bağırdı. Sürekli tak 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 duvara kapıya vuruyorlar sanıyorum.
Ha.
Unutmuşum ben de bahis.
Ateş boşluk, ateş, ateş boşluk.
Ateş acele etme, daha çok vaktimiz var. Ee,
Ben bu kadar tamam ya. on beş sümük elli samanla geliyorum.
maşallahım var ha.
Artık et de on altı tane de et getirmiştim. Şimdi evle ilgileneyim ben tekrar.
Aynen.
Dur bir saniye. Taşları nereye koyuyoruz taşları? Yeri neresi onun ya? Taş koyma. Burası değil. Şurası. Burası değil. Hiç taşımız mı kalmadı?
Hiç taşımız kalmadı.
O kapı tıklaması şizofrenikti. Eder. Eder eder. Ben onu bir de değiştirmeyi unuttum. Yavrum Abbas yerine. Artık idare edeceksiniz şimdi.
Bu arada ateşimiz yok ha. Bende de odun yok. Odun var mı hiç?
Abi bizim sap tarlamız yok mu hiç ya?
Bilmem. Yok galiba.
Sap. Ha. Sapta otuz bir tane var.
Sap tarla.
Onları şey yapmak lazım. Onları da buraya taşımak lazım.
Ha.
Evet.
Aynen. Bir tane daha bu arada, bir tane daha ateş söndürme, yangın söndürme e, aleti yapabilecek kadar gears'ımız var.
Şimdi ağlar.
Ha.
Dişli.
Ee, bu silah şeyiymiş. Kaynakları nereye koyuyoruz?
Hangi kaynakları?
Kaynak şeyleri.
O kıyafet. Orası komple kıyafet. Kıyafetle ilgili.
Bura kıyafet. Tamam.
Evet kıyafet.
Kıyafet
Komple kıyafet.
Burası kıyafet.
reyonu.
Mesela yirmi örümceğin burada ne işi var?
Ortada bir yere bırakıyorum. kırk saman bırakıyorum ortaya.
Ee.
Boşluk akıl sağlığı için sana yeşil mantar pişirdim.
Ah canım yerim. Nerede vereceğim mi bana?
yedi örümcek ağı.
Verdim.
Abi yedi örümcek ağı, kırk saman, on beş sümük, yedi bok bıraktım.
Çok güzel.
Hadi yok bokları yakayım şurada. Tezekleri.
Yakma.
Aklında bulunsun boşluk.
Hı.
Akşamüstü olduğu zaman şu bak evin şu tarafında hemen şu üst duvarın diğer diğer tarafında bir sürü yeşil şey var. Mantar var.
Yeşil mantar var.
Aynen.
Aa, tamam.
Tamam.
Tamam. Bir saniye. Benim neyim eksik? Ha, papyrusları da şuraya koy. yedi tane papyrus.
Nitre var mı üstünüzde? Nitre.
Yok.
Yok, evet, diğer pantolonda da var.
Yani bayağı taşlara girişmemiz lazım ya bir yerde.
Evet. Tuna. Tuna.
Ha.
Ha şimdi yazsan da artık kalmaz. Ya bir tane kalp yap da iki tane kalp yap da hazır bulunsun kalp. Ya yat uyuyabiliyorsun ya hani canını doldurabiliyorsun ya o kalbi yaptıktan sonra.
Hı hı.
O, onu diyecektim de gecenin tam ortası kapanışa doğru geliyor.
Ya. Tamam, biraz aydınlatmaya başladık, tamam.